Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. İngiliz Ekonomist dergisi, muhalefet seçime yetmiş gün kala olabilecek en kötü adayı seçti. Değerli izleyenler, muhalefetin aday belirleme sürecinin yeterince uzun sürdüğünü söyleyen dergi, Kılıçdaroğlu konuşma yaptığı sırada siyasilerin yüz ifadelerine dikkat çekti. Kılıçdaroğlu formalite icabı olan adaylığının dramaya dönüştü belirtilen haberde, Akşener'in aniden masadan kalkmasına ve geri dönüşüne vurgu yapıldı. Akşener'in, ölüm ile sıtma arasında tercih yapmak zorunda kaldığını söylediği hatırlatılan haberde, Akşener, İmamoğlu ve Yavaş'a Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı sözü verilmesiyle on bir saatte pes etti denildi. Ekonomist, Akşener'in Kılıçdaroğlu endişelerine ise hak verdi. Muhalefet için ayak takımını kışkırtmaktan çok kağıt itici olan Kılıçdaroğlu için iyi bir başkan olabilir ama olabilecek en kötü aday da olabilir ifadeleri kullanıldı. Meral Akşener için ise beceriksiz güç oyunu oynadığı yazılan haberde, hem kendi seçmeni nezdinde imajını zedelediği hem de muhalefetin kolektif imajını zedelediği vurgulandı. yetmiş iki saat süren Akşener krizi için bin dokuz yüz doksanlı yıllarda birbiri ardına düşen koalisyon hükümetlerini hatırlattı denildi.